Evde kimse yok. Tek başımayım. En az yirmi bin.
Peki tek başına yaşadığınız halde bu fiyat size göre normal mi, fazla mı?
Fazla tabii. Çok fazla. Yani hayat zor. Hayat bakalım arkadaşlar.
Aylık mutfak eksiğiniz ortalama ne kadar?
altı bin falan. İşte dört beş bin market görüyorum. Geriye kalan da kuru yemiş, bisküvi, atıştırmalıklar altı bin yedi bin buluyor. Normal. Niye normal? Az önce şurada bakın, bakın bugün pazar günü, az önce şurada kuyumcu gördüm. Bir tane kuyumcu açık. Ağzına kadar adam dolu. Demek ki millette para var. Hani ben zor geçiniyorum belki ama Allah'a çok şükür zor da geçinmiyorum ama hani millette para var ya. Bakmayın öyle, yok geçinmiş, sıkıntıymış, boş işler. En lüksüm, hani en fakirinin cebinde sıfır telefon. Çoluğumuzun çocuğumuzun on yaşa kadar düştü yani telefon yaşı. Demek ki var ki alabiliyorlar. Ben evde beş nüfusum, dört tane telefon var. En küçük kızım üç dört yaşında. Artık kaç yaşında telefon alacak bilmiyorum.
Vallahi aylık e, giderlerimize göre değişiyor. Çünkü ben e, kendim şahsi olarak esnaf işiyle uğraştığım için aylık giderlerimiz yani e, günlük tüketimlerimize göre değişkenlik gösteriyor. Hani e, kendi iş yerimize aylık ortalama e, yüklü miktarda alışverişlerde falan mutlak erzağı, gıda eksiği falan görüyoruz. Vallahi yirmi bin liranın üzerine falan çıkıyor, çıktı oluyor yani. Bu sadece bizim mutfak eksiklerimiz. Ya bahsettiğim gibi kendim esnaflıkla uğraştığımız için bizim giderlerimiz biraz daha fazla yüklü oluyor.
Peki e, ev hayatında ne kadara mal oluyor?
Ev, ev hayatında da değişiyor. Şimdi e, yaz ve kış bunu hesaplayacak ol, olacak olursak ve evdeki kalabalıklık durumuna göre hani biz çekirdek aileyiz. Anne baba çocuktan oluşuyor yani bizim ev hayatımız. E, çok da fazla olmuyor yani. Günlük kendi giderlerimizi zaten taze aldığımız için o da ortalama aylık beş on bin lirayı falan buluyor yani gıda olarak.
Ben Sivaslı değilim. Samsun'dan geldim dün. Yani asgari ücretle geçinmek mümkün değil. O yüzden vatandaşların daha duyarlı olması lazım. Yani hükümetin bunları göz önüne alıp da dikkate alması lazım. Zor durumda millet.
Ortalama ne kadara tekabül ediyor tahminen?
Tahminim en az kırk lirayı bulur. otuz beş kırk lirayı bulur. Çünkü e, siz de görüyorsunuz, sokağın nabzını her gün tut, tut, tutuyorsunuz. Çünkü her şey almış başını gidiyor. Yetişmenin mümkünatı yok.
Ben yurt dışından geldiğim için biraz fazla harcıyoruz. Burada onu tam buraya ne kadar harcıyor bilmiyorum. Çünkü <laughs> fazla harcıyor. Gelen gidenim çok olduğu için ondan, yani onun için karşılaştıramam.
Mutfak valla onu biliyor. En kötü yani.
Etidir, tavuğudur, mavuğudur, her şeyidir buluyor yani. Ben otuz sene termik santralında çalıştım. Aldığım para yirmi milyar para alıyorum hanımefendi.
Pile A'dan Z'ye e, neresinden bakarsan bak o sekiz dokuz bin lira. Ya tabii yüksek. Şimdi kaldığımız bir de şeyleri kontrol, takip etmiyorlar marketleri. Marketler günlük fiyat değiştiriyor. Bir gün aldığın malı ertesi gün hemen üstüne on lira on beş lira koyuyorlar. İster istemez yani millet perişan oluyor yani. Fakir fukara ne bileyim Allah işi gücü olmayana yardım etsin.
Aylık mutfak eksiğimiz yirmi milyon otuz milyon. Bu fiyat az. Bizim maaşımız zorluyor. Fiyatlar ortalık kötü.
Mutfak eksiğim benim şu anda herhalde yok. Ben hep dışarıda yediğim için.
Peki dışarıya ne kadar aylık hani ortalama bir fiyat söylemeniz gerekirse?
Ortalama herhalde bir yetmiş seksen bin lira diyebilirim yani. Ya buradaki insanlar için çok zor. Ama ben tabii burada yaşamadığım için benim için biraz daha farklı.
Vallahi onu hesaplayamam ki kızım ya.
Tahmini bir rakam söyleyebilirim.
Tahminim yirmi yirmi beş lira olur.
Peki size göre bu rakam normal mi?
Yok, yok zorluyor, çok zorluyor canım.
Zorluyor mu?
Aşırı pahalı. Yani çok zorluyor.
Ve ailede kaç kişi yaşıyorsunuz?
Dört kişiyiz. Dört kişiyiz, zorluyor yani, çok zorluyor. Hayat zorlaştı. Onda doğru. Hep fikiriz. Bir tek ben değil ki, herkes aciz bu şeyden.
on beş.
Bu fiyatlar size göre normal mi?
Hayır değil.
Zorluyor mu? Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsunuz?
dört. dört kişilik bir ailede yaşıyoruz. on beş bin lira rahat mutfak ihtiyacı var. Gerisini de sen hesap et işte. Bir de kira veriyorsan onu da kira verirsin, eder yirmi beş lira. Çocuğun okuyorsa bir on lira bir yer, on lira da bir yer eder kırk beş lira. Çok para yani. Aslına bakarsan Sivas'ın her şeyi lüks. Aşırı fiyatlar pahalı. Karşılığında ona göre para yok. İnsanların çoğu asgari ücret veya da asgari ücretin bir tık üstü. Böyle yani.